Kıpırdamayın sen hayvan.
Konuş lan! Konuş, ağanız nerede? Söyle Beyto nerede?
Ya!
Siz söyleyin lan! Söyleyin kadın nereye kaçırdı? Hepinizi gebertirim.
Ağamızdan bizim haberimiz yok ki.
Yürüyün.
Ölmüş ağam! Ölmüş!
Allah kahretsin! Toz oluyoruz çabuk.
Çabuk ol.
Buraları buraları silin. Ayak izi falan kalmasın.
Hadi.
Allah kahretsin lan! Kıpırdamayın lan!
Ağanız nerede lan?
Bilmiyorum.
Nerede lan söyle!
Bilmiyorum.
Lan! Ağam başımızı kaçırmış. Nerede lan?
Bilmiyorum, haberim yok.
Nerede? Yürü.
Toplanın, toplanın. Beyto'yu gördünüz mü?
Yok komutanım.
Buralara uğradı mı?
Hayır.
Bakın, bir kız kaçırıldı. Beyto'nun kaçırdığından şüpheleniyoruz. Eğer bir haber alırsanız hemen bize bildirin, tamam mı?
Tamam komutanım.
Bize mutlaka yardım etmelisiniz. Anlaşıldı mı?
Tamam komutanım.
Yardımınızı bekliyorum.
Tamam.
Haberleri yok komutanım.
Tamam. Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Toparlanın, gidiyoruz.
Yok Cemo, yok, bulamadık bir şey. Siz? Yok, jandarmadan da ses yok. Tamam, hoşça kal.
Eman eman dilbirine
Sen de zebil ettik Murat Ağa, bizim yüzümüzden.
Hakkı, başka zaman saçmala, başka bir konuda. Ama bunda değil, bu konuda değil. Hele bana hiç değil. Sevdiğin birini kaybetmek nasıldır?
Sen iyi bilirsin.
Evet, evet iyi bilirim.
Şayet bir felaket gelmişse Aysel'in başına, onu bulamazsak, ben onu temeli kaybedersem, sen Murat Ağa, sen bana öğretirsen ha, bu acıyla nasıl yaşanır, nasıl ölünür, kimse anlamadan. Öldüğünü kimselere belli etmeden nasıl ölünür, öğretirsen ha.
Bunu kimse kimseye öğretemez Hakkı. İnsan ancak kendi öğrenir. Kaldı ki sana bunu öğretmeyi canım hiç istemiyor. Hem de hiç. Beni anlıyor musun?
Evlilik kolay.
Yeter artık Beyto. Bırak şu kumandayı. Başımız ağrıdı.
Dolaptan aldım Selami.
Kadını buldular mı acaba?
Bulsalar ne olacak? Ölmemiş miydi?
Şu anda tuvalette oturuyorum. Burası...
Ölmüştü değil mi?
Öldü. İyice dinledim şah damarını. O kadın öldü diyorum ağam.
O ağaca tuvaletini yapmaktan çok daha iyi.
Ben biraz uzanacağım. Gürültü yapmayın.
Ben de çıkıp etrafı kolaçan edeyim.
Tamam Mirza.
Eman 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 eman.
Yaşı bu kadın ha.
Ha, ne bok.
Bir telefon edelim biz.
Solunum kontrol altında. Nabız yavaş ama düzenli. Hastanın bilinci kapalı doktor bey.
Radyolojik tetkik istiyorum. Komple ultrason ve tomografi de istiyorum.
Tamam.
Aysel.
Sizi duymuyor beyefendi.
İyileşecek mi?
Bırakın vakit kaybetmeyelim.
Hakkı. Hakkı. Tamam. Gel. Tamam.
Nerede buldunuz?
Bir uçurumun dibinde.
Hakkı.
Amca. Amca.
Ne oldu? Nerede Aysel?
İçeriye aldılar.
Durumu nasıl?
İçeriye aldılar.
Durumu dedim oğlum, durumu.
Bilmeyem abla, bilmeyem.
Amca. En iyisi gidip doktoruyla görüşelim Zeyno Ana. Hadi.
Amca. Sen böyle olma. Böyle olmak sana yakışmıyor. Benim amcama yakışmıyor.
Yakışmayan ne? Nasıl olmayayım Cemo? Söyle, aciz zavallı.
Sevdiklerimiz gidiyor Cemo. Sevdiklerimiz gidiyor, alıyorlar bizden alıp bir uçurumdan aşağı atıyorlar. Biz de bok yiyemeyiz. Aciz ve zavallıyız Cemo. Aciz ve zavallı.
Dün geceden beri kayıp olan ve kaçırıldığına dair ciddi şüpheler bulunan Aysel Güner adlı arkeoloğun Çatalpınar mevkiindeki bir uçurumun dibinde bu sabah bulunması beraberinde bir takım soru işaretlerini de getirdi.
Beyto! Beyto!
Ne var be?
Kız ölmemiş Beyto.
Bu soruların aydınlanması için Aysel Güner'in yoğun bakımdan çıkması bekleniyor.
Televizyona bak, televizyona.
Doktorlar aktif olduğunu söylüyor. Polis olay yerinde geniş çaplı bir araştırma başlattı. Gelişmeleri daha sonraki haber bültenimizde izleyebilirsiniz.
Mirza!
Buyur ağam.
Kız hani ölmüştü lan? Ulan hani ölmüştü lan kız? Ulan sen böyle mi kontrol ediyorsun ha? Ulan böyle mi?
Beyto, kendine gel.
Karışma lan sen. Göstereyim mi sana nasıl ölünür ha? Göstereyim ulan! Ha? Geberteyim mi?
Beyto!
Ha?
Beyto!
Geberteyim ulan seni.
Beyto!
Nasıl ölünür göstereyim mi sana ha? Geberteyim ulan seni.
Bırak Beyto, bırak.
Vallahi nabzı atmıyordu ağam. Atsa sıkardım beynine.
Yapma.
Oracıkta bitirirdim işini ağam.
Beyto bırak, bırak. Beyto.
Defol lan karşımdan.
Sakin ol Beyto, sakin ol, sakin ol Beyto.
Ulan defol lan karşımdan.
Sen de git ulan.
Sen de git. Bırakın lan. Bırakın beni. Beceriksizler.
Otur, sakin ol Beyto.
Efer beni. Gurbetiye beke.